Arkadaşlar e, merhabalar. E, arkadaşlar bu videoyu e, yarınki dersimize ilgili e, çekiyorum. E, yedinci ünite e, iki videodan ibaret olacak. İki video şeklinde sisteme yükleyeceğim. E, yedinci ünitemiz arkadaşlar e, yani on sekiz e, Nisan günkü dersimizle ilgili. E, ünitemiz yedinci ünite öğretim ve öz düzenlemeli öğrenme stratejileri ünitemizin başlığı. Arkadaşlar öğretim ve öğrenme stratejileri öz düzenleme, düzenlemede tabi burada öğretim stratejilerini sunuş yoluyla öğretim stratejileri stratejisi var. Buluş yoluyla öğretim stratejisi var. Araştırma, inceleme. Bunun yanında tam öğrenme modelini, yine öz düzenlemede öğrenme aşamaları var. Bir, kendi öğrenme sürecini belirle, planlama. İki, kendi öğrenmesini sağlama. Üç, öz değerlendirme yapma. Kazanımlar, öğretim stratejilerinin temel özelliklerini öğrencilerimiz kavramasını bekliyoruz. Öğretim stratejilerinin uygulama aşamalarını açıklamasını bekliyoruz. Öğretim stratejilerini karşılaştırabilir. Öz düzenlemeli öğrenme ile öğrenme kuramı arası ilişkiyi kurar. Öz düzenleme öğrenmenin gerçekleşme sürecini açıklar. Öğretmen yapılandırılmış olan e, sunuş yolu öğretimde arkadaşlar, öğretmen yapılandırılmış olan objektif bilgiyi öğrencilere organize ve düzenli bir şekilde görsellerle destekleyerek ve örneklendirerek aktarır. Giriş, gelişme ve sonuç şeklinde dersini sunması lazım. Bu aşamada yapılacak etkinlikler dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme, ön bilgileri hatırlama. Konuya ilişkin dikkat çekmede konuya ilişkin sorular sorulabilir. İlginç bir olay anlatılabilir. Sınıfa bir materyal getirilebilir. Tabii bütün bu söylediklerimin öğretilecek konuyla ilgisinin olması gerekiyor. Öğrenciye dönüt burada evet, evet verilmez demiş. E, güdülemede kazandıracak olan bilgi ve becerilerin öğrenciye ne kazandıracağı, ne işe yarayacağı ifade edilir güdülemede.
Hedeften haberdar etme, öğrenciye o gün derste neler öğrenecekleri veya neler yapacakları söylenir. Ön bilgilerin hatırlatılması, ön bilgi öğrencilerin daha önceden öğrenmiş oldukları ve yeni öğretilecek olan konuyu öğrenebilmeleri için zorunlu olarak gerekli olan veya yeni öğretilecek olan bilgi ve becerilerin öğretilmesini kolaylaştıran bilgilerdir arkadaşlar. Gelişme aşamasında öğrenciye kazanacak olan bilgi ve becerilerin öğrencilere sunulduğu aşamadır. Bilgi nasıl sunulur? Kim sunacak? Öğretmen sunacak diyelim. Faaliyeti tanım yapacak. En az iki örnek ve verecek ve örnekleri açıklayacak. Varsa örnek olan ve örnek olmayan durumları sunar ve karşılaştırmaları, karşılaştırmalar yapar, açıklar. Öğrenci de yeni bir örnek verebilir. Öğrenciye kazandırılacak olan bilgi ve beceri genelden özele, yani tümden gelim ve doğru bir sıra izlenerek sunulur. Hedef, bilişsel, duysal, psikomotor hedefler var. Bunlar tabi alt basamakları da var. Bilgi düzeyinde, kavram düzeyinde, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme düzeyinde. Bunun son iki bin on sekizde, iki yıl önceydi sanıyorum, değişiklikler olduğunda size daha önceki derslerde hatırlatmıştım. Öğrencilerin etkin katılma sağlamaya çalışılmalıdır. Yapılacak olan sunu, araç, gereç materyalleri desteklenmelidir arkadaşlar. Sonuç aşamasında kalıcılığın ve transferin sağlandığı bu aşamadır. Burada özet, değerlendirme, alıştırma ve tekrar ve ödev verilmelidir. Buluş yoluyla öğretimde öğrencilerin kendilerine sunulan örnekleri incelemesi neticesinde bilgiye kendilerinin ulaştığı öğretim stratejisidir. Öğretmen sunuş yolu öğretimin aksine öğretmen bilgiyi aktaran değil, ipuçlarını ve örnekleri hazırlayarak öğrencilerin bilgiye ulaşmalarında rehberlik eden kişi konumundadır. Öğrenci ise bilginin pasif alıcısı değil, bilgiyi etkin bir şekilde keşfeden konumundadır. Tümevarım örnek kural yöntemi olarak da adlandırılmaktadır. Bu şekilde adlandırılması sebebi ise ders akışının örneklerin incelenmesinden başlayıp öğrencilerin kuralı bulması şeklinde gerçekleştiği içindir. Sezgisel düşünme, öğrencilerin ipuçlarına ve sezgilerine dayalı olarak problemin çözümünü tahmin etmeleri. Daha sonra bu tahminlerini ispatlamaya dönük olarak veri toplamalarını, bunun neticesinde de çözümü bulmalarını içine alan bir süreçtir. Yani öğrenciler öncelikle hipotezleri belirleyecek, sonra ispatla, hipotezleri ispatlamaları gerekiyor. Sonra da tanımı yapmaları gerekiyor.
Uygulanışı öğretmen örnek verir, öğrenci örneği betimler, öğretmen ek örnek verir, öğrenci örneği betimler, öncekiyle karşılaştırır, öğretmen örnek olan ve olmayan durumları sunar, öğrenci bu örnekleri betimler, öğretmen öğrenciyle ilişkilerini keşfetmeleri yönünde cesaretlendirir öğrencileri, ee, önemli noktaları vurgular, öğrenci tanım ve ilişkileri keşfeder, Ö- yine yeni örnekler verebilir. Araştırma inceleme stratejisinde, araştırma inceleme stratejisinde öğrenciler bilimsel yöntemi kullanarak gerçek yaşam problemlerini çözerler. Ee, yine araştırma inceleme stratejisi dersin üst düzey hedeflerinin gerçekleştirilmesinde kullanılan bir öğretim stratejisidir. Değerlendirme, sentez, analiz, uygulama. Yani üst düzeyde zaten sentez, analiz, uygulama, değerlendirme var. Araştırma inceleme stratejisi sınıf içerisinde başlayıp sınıfın dışında da devam eden bir stratejidir. Öğrencilerin bireysel veya küçük gruplar halinde problem çözme üretmeleri için, probleme çözüm üretmeleri için bazen sınıf dışında da gözlemler, deneyler, görüşmeler, anketler, testler vesaire yapmaları gerekebilir. Evet, uygulanışını bir döngü şeklinde verecek olursak, evet, problemler belirleniyor, hipotezler öne sürülüyor, hipotezler test ediliyor, veriler analiz ediliyor ve sonuç ortaya çıkarılıyor. Problemin belirlenmesi aşaması, bu aşamada öğrenci merak duygusu ortaya çıkaran bir sorunla veya anlam veremediği, açıklayamadığı bir problemle karşı karşıya bırakılır. Hipotezlerin ya da deneylerin öne sürülmesi. Bu aşamada öğrenciler problemin çözümüne ilişkin yargılarını, tahminlerini ortaya koyarlar. Hipotezler doğruluğu veya yanlışlığı kesin olarak bilinmeyip öğrenciler tarafından sınanacak olan yargılardır. Test edilmesi hipotezlerin, öğrenciler öne sürmüş oldukları hipotezlerin doğru mu, yanlış mı olduğunu ispatlamaya dönük deney ve gözlemler yaparlar. Verilerin analizi, elde edilen veriler işlenerek istatistik, istatistiksel işleme tabi tutulurlar. Veriler tablolar ve grafikler şeklinde sunulur. Sonuç olarak veriler analiz edildikten sonra değerlendirilerek karar verilir ve bir yargıya varılır. Böylece problem çözülmüş olur. Tam öğrenme modeli. Tam öğrenme modelinde öğrenmeye etkiden az sayıdaki en etkili faktörler kontrol altına alınarak sınıftaki tüm öğrencilerin birbirine yakın düzeyde öğrenmesi mümkündür arkadaşlar. Yani aslında bütün öğrenciler öğrenebilir ama ne yapmak lazım? Ek zaman vermek gerekiyor. Temel varsayımlar, tam öğrenme modelinin temel varsayımları, bireyin ön öğrenmelerinin ve öğretim hizmetinin niteliğinin değiştirilebilir olduğudur. Bu değişkenler kontrol altına alınırsa tam öğrenmenin gerçekleşebileceği kabul edilmektedir.
Tam öğrenme modelinde doğuştan getirilen faktörler üzerinde değişiklik yapılması mümkün olmadığı için farklılıkların büyük ölçüde çevresel faktörlerden oluştuğu kabul edilir. Değiştirilebilir olanlar ön bilgiler, ilgiler, tutumlar, akademik benlik, öğretim niteliği, öğretim niteliğini artırmak için arkadaşlar Bloom'un da önermiş olduğu dört değişken var. Birisi ipucu, birisi pekiştireçler, diğeri öğrenci katılımı, bir, bir başkası da dönüt ve düzeltme. Yine zamanda burada değiştirilebilecek olan değişken arasında. Değiştirilemeyecek olanlar bireyin zekası, genel yeteneği, kişiliği, sosyoekonomik durumu olabilir. Öğrenci nitelikleri, bilişsel giriş davranışları, duyuşsal giriş özellikleri şeklinde belirtilebilir. Öğretim, öğrenme ünitesi ve üniteleri, öğretim hizmetinin niteliğini içeriyor. Öğrenme ürünleri ise öğrenme düzeyi ve çeşidi, duyuşsal ürünler, öğrenme hızı değişkenlerden oluşuyor. Evet, birincisi öğrenci giriş davranışları. Bilişsel giriş davranışları öğrencilerin yeni konuyu öğrenebilmeleri için gerekli olan ve yeni konuyu öğrenmelerini kolaylaştıran daha önceden öğrenmiş oldukları bilgilerdir. Öğrenci başarısının yüzde ellisini açıklama gücüne sahip olduğu ortaya çıkarılmıştır arkadaşlar. Yani bilişsel giriş davranışları demek ki öğrenci başarısının yüzde ellisini açıklama gücüne sahip. Duyusal giriş davranışları öğrencilerin derse karşı olan ilgi, istek ve tutumları ile akademik benlik kavramını içine alır. Duyusal giriş davranışlarının öğrenci başarısının yüzde yirmi beş oranında açıklama gücü olduğu yapılan araştırmada ifade edilmektedir. yüzde yirmi beşini bak. Bilişsel yüzde elli, duyusal giriş davranışlarının yüzde yirmi beş. Öğretim hizmetinin niteliği arkadaşlar burada da öğretim sürecinde gerçekleştirilen her türlü etkinlik bu kapsama giriyor. İpucu dedik, öğrenci katılımı, dönüt düzeltme ve pekiştirme, dört tane bu değişkenler. Öğretim hizmetinin niteliğini artırmak istiyorsanız, yani ders yapma sürecinde, sınıfta öğrenme öğretme sürecinin niteliğini artırmak istiyorsanız ipucu vereceksiniz. Öğrenciye sorduğunuz soruların ya da aktardığınız konularla ilgili hatırlatmak amacıyla öğrenci katılımını sağlamamız lazım. Öğrenci katılımının sağlanması için de derse öğrencilerimizin hazırlıklı gelmesi lazım. Pekiştirme vermemiz lazım. Öğrenciye bunu e, bu manevi yönden de olabilir, maddi ödüller de, maddi olabilir e, pekiştirmeler. E, dönüt ve düzeltme de anında yapılması gerekiyor. Olumlu ya da olumsuz.
İpucu işaretler derste neler öğrenebileceğini, derste neler öğrenileceğini ve neler yapılması beklendiğinin öğrenciye açıklanmasıdır. Kısaca işaret öğrenciye hedefe ulaştırmak amacıyla öğrenciye sunulan uyarıcılardır. İşaret ses tonundaki değişiklik, bir sözcük, bir nesne olabileceği gibi çeşitli yönergeler, sorular, örnekler, gerçek varlık ve olaylar modellerde olabilir arkadaşlar. İpuçlarına işaretler de diyebiliyoruz. İşaretler hedef davranışlara, öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerine, öğrenme yollarına uygun, açık, anlamlı ve dikkat çekici olmalıdır. Yeni konunun öğrenilmesini yüzde on dört oranda etkiliyor arkadaşlar işaretler, ipuçları. Katılım, öğrenmenin gerçekleşebilmesi için öğrencilerin kendilerine gelen uyarıcılara bir şeyler yapmasıdır. Öğrencilere söz hakkı verme, küçük, küçük gruplarda çalışmasını sağlama, örneklendirmesini isteme, proje yaptırma gibi yollarla derse katılım sağlanabilir. Dönüt düzeltme, öğrenciye o zamana kadar neler öğrenmiş olduğunu ve neler öğrenmesi gerektiğini bildirilmesi birer dönüttür. Düzeltme ise öğrencinin öğrenme eksikliklerini giderme veya bu amaçla çeşitli yardımcı araçlar önermektir. Pekiştirme, istendik öğrenmeler gerçekleştikten sonra o istenilen davranışın kalıcı hale gelmesi için sunulan uyarıcıları ifade etmektedir. İstenilen davranışlardan sonra pekiştireç ya da ödül verildiğinde bu davranışların ortaya çıkma olasılığı artar diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü video çekimimiz bu içerikten ibaret. İkinci videoyu çekip onu da sisteme yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.